Ve en önemli mesele, gerçekten 70 yıllık bir hayali gerçekleştirdik. Bugüne kadar kim ülkemiz için, Çankırı'mız için bir çivi çaktıysa hepsine teşekkür ediyoruz. Ancak bizlerin farkı hayalleri gerçeğe dönüştürmek. O da nedir? Allah'a çok şükür Kurşunlu Kızlaryolu Barajı'nı Çankırı'mıza ve bölgemize kazandırdık. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Bu Çankırı tarihinin Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet ve bölgenin en büyük kamu yatırımlarının başında geliyor. Zira hem temelden yüksekliği 92 metre olan ve bugün Çankırı'nın içme suyunu temin ettiği Orta Kayıören Güldürcek Barajı gibi 3 tane barajı bünyesinde barındıran 130 milyon metreküplük su tutma hacmiyle değil 200 bin, Çankırı'nın nüfusu 600 bin bile olsa içme suyunu dahi karşılayabilecek olan Kızlaryolu Barajı'nın ana gövdesini 2 yıl önce bitirdik ve tamamladık. Hayırlı olsun. Şimdi Köprülü Köyü sular altında kalıyor. Orada su tutulacak. Bunun ihalesi yapıldı. 180'e yakın oradaki hemşehrimiz, köylümüz yeni yerleşim yerine taşınacak. Tam gaz devam ediyor. Her bir vatandaşımıza bir dönüm arazi üzerinde 2+1 veya 3+1 kendi talebi doğrultusunda evleri tahsis edilecek kura yöntemiyle. 2+1'ler kendi arasında, 3+1'ler kendi arasında kurallarını çekecekler ve inşallah seneye buraya taşınacaklar ve 5 sene hiçbir şey ödemeden 15 yıl faizsiz bir şekilde ödemelerini yapmak suretiyle 1950'li yıllardan bu yana bir çivi bile çakamadıkları mevcut Köprülü Köyü yerleşim alanından şimdiki yerleşim alanlarına taşınacaklar ve derhal Devrez'in suyunu tutmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Ve geçtiğimiz Temmuz ayında 4 milyar 900 milyona, yaklaşık 5 milyara Çankırı, Kastamonu ve Çorum vilayetlerimizde yaklaşık 150 bin dekar arazinin sulanması ihalesi de gerçekleşti. Sözleşme imzalanma aşamasında Allah'ın izniyle bu şekilde hem Çankırı'mız hem Kastamonu'muz hem Çorum vilayetlerimizde yaklaşık 300 bin insanımız bu tarlalardan bereketle Türkiye ekonomisine katkıda bulunacak, şehirlerinin ekonomisine katkıda bulunacak, hanelerinin ekonomisine katkıda bulunacak. Yüz binlerce insanın burada rekoltesi yüksek, gerçekten stratejik ürünlerin yetiştiği bir önemli havzayı 3 vilayeti sulayan bir barajın ana gövdesini bitirdik. Yeniden yerleşimi yapıyoruz. Sulama ihalesi de gerçekleşti. Kurşunlu'dan Çorum Osmancık'a kadar Kargı dahil olmak üzere bu alanlarda 150 bin dekar arazi sulanmış olacak. Ve en önemli konu da ne biliyor musunuz? Biz bu barajı planlarken bu enerji ve sulama barajı olarak düşünülmüştü en başlarında. Biz buraya Çankırı'nın yarın öbür gün Mutlaka içme suyu ihtiyacı da hasıl olacağı için yeniden yerleşim alanını mevcut mevzuata göre 700 metrelik alanın dışına taşırmak suretiyle en başında yeniden yerleşim yerinin o giderlerinin kanalının baraj suyuna intikal etmemesi noktasında bir planlamayı hayata geçirmek ve Çankırı'mızın bütün ilçelerimizin ihtiyaç halinde içme suyunu da Kızlaryolu Barajı'ndan temin edebilmek noktasında bir perspektifle bu barajı hayata geçirdik ve Allah'ın izniyle bu konuda Devlet Su İşleri ile beraber, Tarım Orman Bakanımızla beraber bu konuda da mutlaka içme suyu temini hususunda da çalışmaları başlattık. Bu konuda Çankırı'mıza bu yatırım hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Çankırıhaber.net.